Çınar ve köpeği Alex. Onlar bu enkazdan geriye kalan iki can.
İğne kadar deli gibi bir şey e, şey lamba buldum. İşte kazdım, e, kazdım, kazdım. Baktım e, şey dışarıya gidiyor. Alex Alex dedim, ben sıkıştım orada. Alex dedim. Ben Alex geldi, benim kolumdan tutup çekti. Alex oradan yani kolumdan tutup beni çekti.
Burası Kahramanmaraş Pazarcık'ta bir mahalle.
Küçüklüğümden beri yani bebekken babam getirmişti. Çok da sevinmiştik yani. Direkt yerini yaptık. İşte hayvana yatırdık, besledik. İşte bu kadar bu kadar öyle ola ola bize alıştı. Yani benim can yoldaşım.
Çınar'ın annesi, babası ve ağabeyi depremde vefat etti.
Ben geliyorum gidiyorum. İşte her geldiğimde bakıyorum kapının önünden hiç ayrılmıyor.